Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 20 Kasım Perşembe günü. Açtım fincanınızı. Mesajın geliyor. Tüylerin diken diken olacak. Beklediğin kişiden bir mesaj geliyor. Ama üzüntüden mi sevinçten mi sanki saçların tüylerin diken diken oluyor. Ha, belki suçlayarak geliyor olabilir. Ondan sonra barışma taktiğiyle gelebilir. İlk önce suçlar, sonra da barışmak için yanaşıyordur büyük ihtimal. Sanki ondan sonra sarılıyorsunuz birbirinize. Askıda olan şeyler çok canınızı sıkıyor. Şu an askıda. Yani iş, güç, artık her ne beklentiniz varsa. Yüz yüze gelmekten çekiniyor sanki sizle biri. İşinizden memnunsunuz ama değiştirmek de istiyorsunuz. İleride fırsat olursa değiştireceksiniz. Günübirlik bir işler de yapacaksınız. Belki ek olarak da olabilir. Ayrımcılıklardan dolayı yüreğinize çok böyle koyan şeyler var sizin ince düşünceli olduğunuz için. Yüreğinize çok koyuyor. Yanlış bir işlerin içine doğru giden biri var. Yanlış işlerin, yani bir yanlış hayatının bir köşesinde yanlışlar var. Çok para gidiyor cebinden bir erkeğin. İki tane halka getiriyor biri size. Ama bilezik, ama yüzük, ama küpe, ama başka bir şey. Sizden biri mesaj bekliyor orada. Evinizin huzuru kaçmış ama tekrardan o huzuru yakalayacaksınız.
Kulaklarınızla kendi kulaklarınıza duyacaksınız bazı şeyleri. Kapı dinleyen biri var burada. Kendi kulaklarınızla duyacaksınız bazı şeyleri. Kapının arkasında biri, kapının önünde biri çıkmış. Çözülecek işi zorlaştırıp yolu yokuşa sürüyorlar. Sizin bir evrakla bir sıkıntınız var. Yani gidip gidip kontrol ediyorsunuz. Ama bir dakikada olacak bir şeyi zorlaştırıyorlar. Karşınızdaki kişi zorlaştırıyor. Aracı koyacaksınız. En sonunda işinizi gücünüzü nazara getirmişler. Nasıl ayakta duruyorlar, nasıl geçiniyorlar, nasıl kapatmadılar, nasıl iflas etmediler derken yani bayağı ayakta durmuşsunuz ama borçlanmışsınız, kimseye bir şey söylememişsiniz. Yıkılmanızı bekleyen kişiler var. Ta ki ne zaman başka bir şey güçlendirdiniz, bu işten vazgeçip başka işe geçeceksiniz. Ama yıkıldığınızı hiç kimse göremeyecek. Mutluluk üstüne mutluluk yaşayacaksınız. Bir şeyleri yarım bırakmayı sevmiyorsunuz. Ne yapacağınızı, karşınızdaki kişinin ne yapacağını kestiremiyorsunuz. Hesap vermiyor çünkü. Kendini kontrol ettirmiyor. Hesap vermiyor, içine kapanık. Sizi çok istediği için karşınızdaki kişi, siz de onu istediğiniz için gayret göstereceksiniz. Güvenden sonra hayatınızda büyük oturmalar olacak. Bir ayın içinde bir şeyleriniz çözülecek sizin. Acele ettiğiniz konular. Özenerek bakıyor sizin hayatınıza birileri.
Bir zarar gelir mi diye herkesten de çok korkuyorsunuz bu ara. Birilerinden zarar görmek, yani görmekten korkuyorsunuz. Bir televizyon gibi bir şey geliyor hanenize. <clears throat> Duvara asılan bir şey. Sizin gidecek bir kapınız olacak artık. Yani ev mi alıyorsunuz artık, yaptırıyor musunuz ama gidecek bir kapınız olacak her zaman. Çok kızgınlıklarınız var ama içinizde saklıyorsunuz her şeyi. Kalp kırmamak için kendi kendinizi yiyip bitiriyorsunuz. Son noktayı koyacaksınız. Yani sizin sözünüz geçecek. S harfi sizi düşünüyor şu an. İsminde, soy isminde S harfi ya da Ş harfi. Bir arkadaşınıza mı, akrabanıza mı çok üzüldünüz? Sanki hastanede yatan bir kişiye çok üzülmüşsünüz. Karşınızda bir kişi hüngür hüngür ağlayacak. Ama yaşadığı acılardan dolayı, ama farklı bir nedenlerden dolayı ama ağladığını göreceksiniz onun. Nereye gitse mutlu olamayan bir bayan yüzü çıktı. Nereye gitse arkadaş çevresinde, akraba çevresinde, yani yemelere, içmelere, gittiği yerlerde hiçbir şekilde şu an huzurlu ve mutlu değil. Ama hiçbir derdi de yok, içsel sıkıntı. Sanki yumruğunuzu havaya kaldırmışsınız. Ben kazanacağım diyorsunuz.
Size hediye geldikçe etrafınızdaki kişiler çatlıyor. Bana niye fazlası gelmedi diye. Gönlünüz çok bol. Cebiniz de çok cömert. Yani cömertlik çok yapıyorsunuz. Böyle çok fazla sıkıntılı kişilerle oturup kalkmıyorsunuz ki onların sıkıntısı bana yansımasın diye. Yeterince zaten kendinize çile çekmişsiniz. Kimseye hiçbir şey söylememişsiniz. Sizi dertsiz zannediyorlar. Çile çekmiyor zannediyorlar. Birinizin şansına yaptığınız işlerle alakalı iş yeriniz kum gibi olacak. Yani çok böyle yetişemeyeceğiniz bir işler olacak sizin. Belki 100 defa aynı şeyi duydunuz karşınızdaki kişiden. Sorunu çözeceğim, halledeceğim diye ortada hiçbir şey yok. Belki 100 defa aynı şeyi duymuşsunuzdur ama biraz demek ki zaman gerekecek. Yapmak isteyip de şu an çaresiz olan bir kişi var karşınızda. Siz bir yerinizi satacaksınız. Satma kararı alacaksınız, başka bir yer alacaksınız. Bir yere taşındığınıza çok pişman olmuşsunuz. Artık neden bilmem ama taşındığınız yerden bir pişmanlığınız var. Çok yani şaşırmışsınız. Siz böyle şehir dışına gidip yerleşmeyi planlarken o işi bırakıp sizin yanınıza taşınmayı planlıyor. Siz kendimi garantiledim artık diye düşünürken o kendini garantilemiş aslında. Sizin gelirlerinizle, sizin işinizle yolunuza devam edeceksiniz.
Koskoca bir durgunluktan çıkacaksınız artık. Kimseye minnet etmeden yoluna devam etmek isteyen bir zayıf bir erkek yüzü çıktı. Kimseye minnet etmek istemiyor. Bir fotoğraflara bakan biri var. Üzüldükçe o fotoğraflara bakıyor sanki. Sizi başarılarınızdan dolayı çok alkışlayacaklar. Neyi almaya kalksanız <clears throat> o fırsatı kaçırıyorsunuz. Yani bir şeylere niyetleniyorsunuz, ya satılıyor ya bir şey oluyor. Ama çok istedikleriniz hemen olmuyor. Daha yeni yeni olacak aslında. Çalışkan bir eşiniz olacak sizin. Çalışkan bir kişi, hanesine bakan bir kişi olacak. Sorumluluğunu alan bir kişi. Özeli güzeli sizin önünüze serilecek. Sitem ediyor bir bayan size. Niye gelmiyorsun, niye kalmıyorsun diye. İyilikleri çabuk unutuyor, kötülükleri unutmayan bir bayan yüzü çıktı. Yapılan iyiliklerin hepsi unutuluyor, kötülükleri unutmuyor. Size yapıyorlar nazını. Ayağına hizmet bekleyen kişiler var etrafınızda, bıktırmışlar artık. Sizin de kendinize göre sorumluluklarınız var. Sizin kendinize göre bir aileniz var. Yani bayağı bir sorumluluğunuz var. Bir kişi daha ayağına hizmet bekliyor. Ama haneye gelmesini de istemiyorsunuz. Çok emirvaki yapıyor, çok baskı yapıyor, çok yönetmeye çalışıyor. Huzurunuzu da kaçırıyor. Artık kavga etmeyecek karşınızdaki kişi sizle. Her şeye kızan, sinirlenen kişi artık değiştiğini göreceksiniz. <clears throat> Gidip gitmemek arasında kararsız kaldığınız bir yol var. Gidip gitmemek arasında kararsızsınız. Üç arkadaş bir yere gideceksiniz. İlk önce bir yerde oturacaksınız, sonra arabayla bir yere doğru geçiş yapıyorsunuz. Bütün elinizdekilerin hepsini kaybetmişsiniz, mal varlıklarını. Sattınız mı, borç mu ödediniz? Elinizdeki paralar, mallar, mülkler gitmiş gibi. Ayrılmak istemediğini her defasında söyleyecek size karşınızdaki kişi. <clears throat> Ben boşanmak için evlenmedim diye. Elinize bir para geçecek sizin. Toplu bir para geçiyor. 15-20 gün sonra. Güvenmediğiniz kişiler var etrafınızda. İşle alakalı sizi bir yerlere doğru çekmeye çalışıyorlar ama güvenip de girmeyeceksiniz onlarla bir işbirliğine. Çünkü tam böyle bir samimi olduğunuz veya yıllarca bir tanıdığınız veya akrabanız değil. Eğitimleriyle gurur duyacaksınız hanenizdekiler için. Hanenizde bunlar kim? Bu gençler. Oğlunuz, kızınız mı artık her kimse gurur duyacağınız kişiler var. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.